Babatorik.
Herkese merhabalar. N B A'de yeni sezon heyecanı başladı ve bu maçlardan birisinde de Utah Jazz kendi evinde Dallas Mavericks'le karşılaşacak. Dallas ilk maçını yaptı ve Los Angeles Lakers'ı deplasmanda doksan dokuz doksan bir yenmeye başardı ki en önemli iki oyuncusu Dirk Nowitzki ve Chris Kaman e, sakattılar. Buna rağmen e, O J Mayo'nun oyunuyla birlikte e, önemli bir galibiyet almayı başardılar. Ki e, Lakers'ta e, Steve Nash, Kobe Bryant, Dwight Howard gibi e, bir, e, Pau Gasol gibi e, N B A'nin en önemli isimlerin olduğunu düşünürsek Dallas Mavericks her şeye rağmen e, yenmeyi başardı e, Lakers'ı ve rakiplerine korku salmış gibi gözüküyor. Diğer taraftan e, ilginç bir özellikle Eddie Curry'nin bu maçta oynamış olmasıydı. E, yaklaşık beş sene New York'ta kesinlikle forma giymeyen bir oyuncuydu. E, bu maçta e, Eddie Curry'e şans verdiler ve yedi sayı atmayı başardı. Bakalım e, Eddie Curry e, neler yapacak? Zamanında çok önemli bir oyuncu olacağı, önemli bir pivot olacağı düşünüyordum. Utah Jazz açısından ise e, bizim için, için en önemli isim Enes Kanter olacak. Onun performansı çok daha önemli olacaktır bence. Ama Dallas galibiyete devam edecektir. E, gene beş sayının üzerindeki bir galibiyetle Dallas Mavericks Utah Jazz'ı yener diyorum.